Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berke Mutlu. Sizlerle yeni Minecraft Games videomuzda daha beraberiz. Ve bugün e, HiveMC'deyiz. Ve bakalım ne yapabiliriz. Şimdi neler oynayacağımı bir düşünüyorum. Trouble falan filan, HiveMC çok güzel şeyler, e, mini gamesler falan sunuyor Minecraft'ta. Ben bir Hide and Seek'e bakalım bir. Şu muydu adam? Adamlar hangisi yok ediyor? Bir tanesi adamları yok ediyor. Heh, bu. Ee, ne bu abi? Bir şeyler yazıyor ama. Bu bir yirmi dört, gir gir gir. Heh, girdik. Bakalım ha, Hide and Seek neydi acaba ya? Kovboylar mı? Kovboylar ve bir şeyler galiba. Bu tarz bir şeyler herhalde yani. Hatırlamıyorum ben de ama. Ananı. Gel bakalım. Ee abi. Vurabiliyor muyum ben buna? Daha başlamadı büyük ihtimalle. Evet evet, daha başlamadı. Kovboylarla bir şeyler işte. Sikler. <laughs> Şu an çok mal bir espri yaptım, ben de biliyorum, kusura bakmayın. Ben videoyu kapatıyorum. Niye sürekli böyle oluyor ya? Neyse. Vay koçum benim, bir de bize şekil yapıyor, oralara çıkmış. Yok abi, bu kaçıyorsun. Ben neyim ki? Kurabiye miyim ben? Kurabiye yok. Ananı sik. Ne yaptım lan ben? Kardeşim ben şu an neredeyim? Hı. İyi hoş görmüyor zaten. Ben buradayım şu an galiba. Bu saklambaç galiba. Aa doğru. Tamam, ben şu an buraya gömülmüşüm. İyi tamam. Kabul var. Tamam. Böyle mal gibi bekleyeceğiz galiba. Bakın bak. Ah, şöyle yapayım. Bu kim lan? Ve bu arada kullandığım texture pack Red Game Texture Pack. Minecraft nokta com'a girip texture pack'ler listesine indirebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Ve mal gibi beklemeye devam ediyoruz. <laughs> Niye kasıyor ya? Tabi on F P S yiyorsa size.
Yerimden oynamayacağım. Aa, kılıç mı verdi? Sponsor mu vermiş? Çaktırma. Hadi be. Karşıma hadi şuraya. Şimdi yürek yemiş olsam ben bunları direkt saldırırım. Bak bak, yürek yemiş bu. Ananı satayım. Şu an büyük bir korkuyla etrafıma bakıyorum. Çünkü abi adam bak dibimde yani. Gelme, gelme ananı. Fark etmedi lan. İçinden geç. Aa, blok var bak. Lan bizim fakir de kaçıyor. <laughs> Gerizekalı. <laughs> İyi, daha var. Daha altı, on iki, iki buçuk dakika var. Bunlar tek mi bak bak. Vur kafana git. Alın onu, al onu, tamam. Biri gelse bana şansa vursa var ya. Oo. Şöyle bir bakayım mı etrafa? Abi var ya, çok iyi yer seçmişim galiba. Kır bakayım, var mı burada? Hadi be. Ananı sik. Nasıl gördün ha? Bak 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 bak. Vay hele köpek. Please please. Please ne oğlum? Kaçın ben dışarı. Ha. Abi şu ha. Şimdi benim hatırladığıma göre ne bileyim, buralarda falan böyle saklanılabilir. Saklanabilecek yer hatırladığıma göre demeyeyim de.
Şöyle gidelim. Abi kırk sekiz saniye ya, yapma. Bizimkiler bayağı adam öldürüyor yani. Ya yanlışlıkla vurunca mı ses çıkarıyor, ne oldu? Oyunun olmak çok saçma yani, bence bir insan. Hayvan olması olması lazım. Tamam gidelim. Kapatacağım. Tamam, ses ver. Benim sesim mesela değil mi? Şu an bayağı ses çıkıyor. Kırın, vurun kahpeyi, vurun. Kimse olmuyor. Allah kahretsin. Neredeydi ki? Burada adam var mıymış? Bitti oğlum, bitti. Bitti mi? Şş. Bitti mi daha? Aa, bitti. Bir bakayım da şuradan kaç dakika. Şuna tıklayalım bakalım. yedi dakika olmuş ya. Çok çekelim. Hide and Seek hiç sevmem. You already server, tamam. S G on ikiden Cranked. S G Heroes'la ben son sekizden sonra eğleniyorum. Bir deneyelim ama. Son sekiz mi? İlk sekiz mi? Öyle bir şey. Lobby sıfır yirmi dört, lobby yirmi üç yirmi dört, yirmi dört yirmi dört, şuna gir. üç dört kişi var yani. Bakın sağda zaten yazıyor. yüz on dokuz puan. üç kere geberdim, iki kere de öldüm. bir versus birde iki kere kazandım. Zaten iki tane adam da şey olarak öyle. Hiç zaferim yok ama. Tamam. Hadi. Hadi be. Kaç dakika. Hop bir dakika. Dur dur. Videoyu durdurup hemen geliyorum. Tamam. Şurada bir açayım da. Hadi. Şey. Hmm, ne derler? Ayağım uyuşur uyuşur kalkamadım yemin ediyorum. Uyurum. Zaten dokuzda da dokuzda maç var. Ona gideceğim mesela. Hadi lan, kimse yok mu abi? Kaç kişi var? İyi, var bayağı kişi ya, bak başlasın. Sen beni dinle, başla. Bas Beşiktaş'a bas. Bak nasıl yendi Beşiktaş ama. Penaltılarda. Hop alırım bir daha onları. Bizim Lovren de salak yani. Ben dedim abi maçtan önce demedim. Lovren penaltı kullanırken dedim bu salak dedim. Liverpool'un dedim son zamanlarda en çok hata yapan adamı da iki adam.
Birisi dedim. Biri Kolo Toure, ikincisi Lovren. Dedim bu dedim kesin atamaz. Kesin dedim ya. Tereddüt tereddüt yok. Ya, tek atamaz dedim. Ki atamadı yani. Şeyini attı. Aslında sol köşeye vuracak gibi yaptı. Direkt sağ vurdu. Neyse geri zekalı. Ya bir dakika bunu mu bekliyoruz ya? Neyse bir elde S G Heroes atalım mı? Ondan sonra şu videoları YouTube'a atmaya başlayacağım. Üçüncü, normalde bugün üç video çekecektim de bu sefer iki videoya yeteyim. Bu üçüncü videoyu yetiştiririm ya. Ama şey yetiştirebilecek miyim? Neyse. Şu anki ruh halim kimse bilemez. Belki bilir. altı, beş, dört, üç, iki. Hop. Hadi lan. Lan. Bu ne abi? Burada sadece Ender Chest mi var ya? Şahsen öyleyse çok kötü. Burada da var bir Ender. Şurada da var. Bu taktik için ya. Nerede o? Oo. Anasını şeyine koymuşlar onu yani. Alınmaz ki o. Alınır. Çekil lan. Köpek. Ha, hadi gel beni kes. Galiba belli bir zaman sonra başlıyor değil mi ya? Çünkü tam hatırlamıyorum. Almışlar bu arada ya. Şuradan. Şuradakini almışlar mıdır? Chest açtım yanlışlıkla. Tabii ki de şuradakini. Ananı. Bug yapacağız. Şunu. Ya burada bir yerde vardı. Şaka mıyım lan ben? Burada bir yerde vardı kardeşim. Ya demek ki yokmuş. Ben niye zamanımı harcıyorum ki? Olan bana oluyor zaten yani. Baksana adam set yani. Ki lag var bende. Çekil lan amca. Acayip atarım. Lan.
Ama vuramıyor işte. Yeah, kafam. Var mı buralarda? Yok. Neyse. Bir umut. Kaç kaç yazıyor orada ya? Yazılar çok küçük. Şimdi burada bir tane olması gerek yani. Yoksa bu bunun salaklığı. Yoksa olmaz. Ben benim şansım zaten daha bana ilk elden sağlam vurmuyor. Şuna bak. Hmm, Niye ben zehirlendim abi? Pişmiş tavuk yedim. Texture pack'in senin olduğun yerini buldum. Pişmiş mi pişmemiş mi belli değil. O ananı. Aha ben al ben mi aldım? Vay bana bak. Ben öyle alabiliyor muyum? Kendime şaşırdım bir dakika. Hop. Şş, bir dakika. Şş. Ya abi çok açım be. Karşımdaki benden güçsüz mü? Pek değil. Şu ufaklık yapacağım. İki. Altı. Büyük bir ihtimal ilk turda eleneceğim. Dön lan mouse. Lan mouse dönmüyor oğlum. Ya mouse. Ya dönsene lan. Allah belanı vermesin senin mouse gibi be. Salak mouse. Ben şimdi kendime dalsın yapacağım. Neyse. Bugün sonuna kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ve bay bay.